Hepinize yeni bir P U B G videosundan merhaba dostlar. Bugün sizinle birlikte yine yeni sezonumuz geldi ve yeni sezon eğer ki rank kasmak istiyorsanız ahanda tam yerini buldunuz. Şimdi diyeceksiniz ben nasıl en kolay hızlı bir şekilde Fatih olurum, tekli işte takımlı üç N beş N Kuzey Amerika'sıydı, Kore, Japonya'ydı, Çin'di falan filan filan. Nerede rank kasmalıyım, olayların mevzusunun hepsi bu videoda var. Yani bu videoyu on dakikada izleyerek çok rahat bir şekilde sen de Fatih olabilirsin. Hatta kendimden örnek vereyim. Bugün ben bir farklı hesaba başladım hesap kasmaya ve hesap sabah kalktığımda altın iki idi. Şu anda platin üç olmak üzere, daha kasacağım yani o hesabı da. O hesaptan da video çekiyorum, merak etmeyin. Yine bir sıfırdan rank kasma serisi olacak kanalda. Hani biliyorsunuz ki ben rank kasarken bunların videolarını vesaire atıyorum ama olsun, sıkıntı yok. Hani o hesap mesela altın ikiden Fatih'e gidiyor. Hani siz mesela nasıl rank kasabilirsiniz onu göstereceğim. Öncelikle yeni sezonumuz geldi. Ben kendi hesabımı biliyorsunuz ki geçen sezon sıralamada bitirdim. Ve şuradan Fatih Ligi ödüllerimi, çerçevelerimi vesaire vesaire hepsini alıyorum. Burada yeni sezon ödüllerini vesaire göstermişler. Tabii ki de bu sezonda yine yani kasmamız gereken yer Fatih Ligi. C dört S on ünvanımız da geldi. Çok güzel oldu. Eyvallah, teşekkür ederim ünvan için. Şimdi mesela ilk önce en klasik olaydan başlayalım, sonra da benim hesapta Royal Pass açalım. Eski sezon rankımı ne yaparsam yeni sezon rankım ne olur? Yeni, eski sezon yani bu sezon diyeyim ben. Bu sezon şu an dört bin sekiz yüz puan yaparsan yeni sezon seni platin birden başlatır. dört bin sekiz yüz puan ve Fatih Ligi üstü platin bir. dört bin sekiz yüz puan altı ve As Ligi arası da platin iki olarak başlıyor. Taş Ligi'ni plat beş olarak başlatıyor. Elmas Ligi'ni de altın olarak başlatıyor. Haberiniz olsun. Şimdi şöyle hızlı bir şekilde benim hesaba bir Royal Pass açalım abi. Ben daha Royal Pass'ı açmadım bu arada. Yükseltilmiş Plus diyorum ve dokuz yüz altmış U C'lik Elite Royal Pass'tan bir tane aldım direkt ve gitti. on üç level oldu ve bir tane çerçeve bir de on tane bilet verdi. Eyvallah, teşekkür ederim. Şimdi ben şuradan bir tane bundan net alıyorum genellikle. Böyle bir tane aldım gitti. Royal Pass yirmi üç level yaptım. Bir tane daha alabiliyor muyum? U C var mı? Yapabiliyorum. İki tane aldım gitti. Mesela Royal Pass'ım otuz üç level yaptım. Ben genellikle şey yapıyorum. Buradan iki tane alıyorum. Görevleri yapıyorum. U C erkenden geri geliyor. Yani bir şey değişmiyor. Ben genellikle bu şekilde alıyorum. Şöyle şu kıyafetleri de toplayın. P doksan iki. Kızıl Günden başlıyor. Smoke. Uçak. Karanlık Saltanat. Şuradan R P Altın grubuna da girdim. Şunları da hızlı bir şekilde toplayın. Bunlar çünkü işe yarıyor abi. Yani işe yaramayan bir şey değil. Premium sandıkta bir gelsin, hesapta biriktirdiğim sandıklar da var. Onları da açacağım sizinle birlikte, haberiniz olsun. Bu arada biliyorsunuz ki yeni sezon geldi ve ayrıyetten Ramazan ayına da geldik sayılır. Huawei App Gallery bir tane kampanya düzenlemiş. Onu da sizlere bir haber edeyim dedim. Hani U C falan alacaksınız, işinize yarar. Çünkü paylaş yaptığınızda falan yirmi lira bakiye alıyorsunuz. Nasıl yani, hemen kısaca özetle söyleyeyim sizlere. sekiz yüz T L ve üzeri bütün alışverişlerde yüzde yirmi Huawei puan geri veriyorlar. Yani sekiz yüz lira harcadığınızda yüzde yirmisini kupon olarak geri alıyorsunuz. Bakiye olarak alıyorsunuz ve bakiyeyi U C olarak kullanabiliyorsunuz. dört yüz liradan sekiz yüz lira olanlarda yüzde on beş. Örnek veriyorum elli T L falan harcarsanız da yani o elli liralıkta, on liralıkta, yirmi liralıkta da sizlere yüzde beş geri kupon olarak verecekler. Yani bu kuponları da alışverişinizde kullanabiliyorsunuz. Ve bir de orada bir fener etkinliği var. Her elli liralık alışverişte bir fener kazanıyorsunuz. on fenerde elli liralık kupon veriyor sizlere. Yani böyle harcadıkta kazan olayı var diyebilirim. Ayrıca diyelim ki toplamda dört yüz elli lira harcadınız. Her dört yüz elli T L'de bir tane orada bir çark var. O çarkı da çevirebiliyorsunuz. O çarkın içinde de kuponlar var. O kuponlarla da yine alışveriş yapabiliyorsunuz. Gelelim paylaş kazan olayına. beş kere paylaşınca yirmi liralık kupon veriyorlar. on beş kere paylaşırsanız yirmi yedi, on kere paylaşırsanız yirmi altı. Oradaki mantığı anlamadım ama yine de bunu da sizlere bir söyleyeyim dedim. Hani oradaki paylaş tuşuna basarak bu kuponları da ücretsiz bir şekilde elde edip burada hani oyunda alışveriş yapabilirsiniz. Haberiniz olsun, eğer ki böyle yüksek U C'leri yüklüyorsanız bu sizin işinize gelir. Haberiniz olsun yani. Şimdi nerede kaldıydık? Şimdi şu anda sezon sıfırlandı. Biliyorsunuz ki Fatih puanını gösteren bir tuş vardı. Eğer ki şu an rank kastığınız yer fark etmeksizin ilk gün olduğu için Fatih kaç puan diye basarsanız teklide mesela beş bin altı yüz otuz sekiz puan diyor. Bu ne demek? Geçen sezon beş bin altı yüz otuz sekizde burası kapanmış. Yani iki ay gibi bir sürede beş bin altı yüz olmuş. Diğer yerler düşük mü derseniz tabii ki de düşük değil. Mesela eşli altı bin ellide kapanmış. Takımlı yedi bin beş yüz seksen birde kapanmış. Tamam mı? Benim sizlere önerim tekli rank kasmanız. Niye ben eşli kasacağım, takımlı kasacağım? Hemen sana bu sorunu cevaplayayım. üç N beş N olayını da şu şekilde seviyorum. beş N seviyorsan beş N kas. üç N seviyorsan üç N kas. İkisinin arasında o kadar dağ gibi bir fark yok. Onu sizlere söyleyeyim. Yani orada karar tamamen sizin. Takımlı neden kasılmaz? dört tane sabit takım üyesi lazım. Takımlı rank kasabilmek için ve sağlam bir takım lazım. F P S'iniz düşükse takımlı Fatih olma işi direkt hayal oluyor ve genellikle şu olay oluyor. Birkaç gün sonra bir arkadaşın sıkılıyor ve takımdan bir kişi eksiliyor, sonra öbürü eksiliyor, sonra öbürü eksiliyor derken takımda adam kalmıyor ve takımlı maalesef ki Fatih olamıyorsun. O yüzden ne yapacaksın sana söyleyeyim. Eşli kasabilir misin? Kasabilirsin. Eğer eşin varsa, yani seni satmayacak, güvenebileceğin, rank kasacak bir eşin varsa eşli kasabilirsin. Ama benim kimse yok diyorsan, benim gibi, benim de kimsem yok. Var ama yok, yok ama var, öyle bir şey. Ben sürekli tekli kasıyorum. Şimdi tekli Fatih olmak kolay mı derseniz, yani saymaya başlasam kendi hesabım hariç en az elli altmış tane hesap Fatih yaptım. Yuh demeyin, inanmıyorum derseniz de canlı yayınlarda canlı canlı kastım yani. Canlı yayınları izleyenler bilir. Yani tekli de Fatih olmak çok kolay bir şey. Örnek veriyorum, ben sezon başı sıfırdan iki ayda sekiz dokuz tane hesap burada rahat Fatih yaparım. Bak o derece burası kolay. Zor kısmı neresi? Buranın zor kısmı Elmas Ligi rankı. Evet.
Burada Elmas Ligi rankı en çok zorlanacağınız yer. Ya abi her yeri kasıyorsun. As zor olur. Taç belki zor olur. As ustası zor olur. Burada da Elmas Ligi zor. Bak burada Elmas Ligi'nde oyun sana puan vermiyor. Ama Taş Ligi'ne çıkarsan hiçbir şey yapmadan puan alıyorsun. Nasıl yani? İşte maç sağlam oluyor mesela, maç sonu çok adam kalıyor, tamam mı? Sezon başı ya bir de. Taş Ligi'nde ilk ona giriyorsun. Bileşin var, yirmi puan veriyor. Bileşi yirmi puan. Bereket versin. Yani bileş o da bak. Sen zaten şu an yeniden doğma olayı var. Ondan sonra botları vuracağım falan filan. Ortalama her maçınız en kötü üç dört leşiniz olsa Taş Ligi'nde otuz puandan aşağı puan almazsınız yani her maç. Öyle söyleyeyim sizlere. Mesela kendimden örnek vereyim. Sabah ben altın ikiden kasmaya başladım. İşte kastığım hesapta değilim şu an. Akşam yayına bu arada sekizde açacağız. Gelirseniz yayında görürsünüz. Mesela sabah onu altın ikiden başladım. Şu an platin üç oldu hesap. Oldu olacak. beş altı puanı var yani. Hani o yüzden demek istediğim olay şu. Burada rank kasmak cidden kolay. Peki ben burada ilk defa kasıyorum diyorsanız, ne yapacağım diyorsanız bunun en kolay şu. Benim kanaldaki bütün videolar neredeyse tekli. Tekli rank, Fatih Ligi, As Ustası Ligi, yüksek rank. Hani yeni hesaba geçersem düşük rank. Onun harici hep hemen yükseliyor. Yeni yüksek ranklarda kasıyorum. Geçen sezon kendi hesabımı sıralamaya kastım. Mesela ilk onlara kadar zorladım da onu sonra bıraktım. Hesaplar falan geldi. Yani dört beş tane daha hesap kastım geçen sezon. O yüzden bıraktım ben sıralamayı. Normalde kasardım. Mesela sen ilk defa rank kasacaksan sana şöyle söyleyeyim. Şu an sezonun ilk günü. üç gün içerisinde teklide as olursan Fatih'sin. Dördüncü günde tahminimce dört bin üç yüz puan olur diye düşünüyorum. Zaten ben bu soruyu genellikle her akşam diyorum ki ya bugün dört bin üç yüz on dört yapın. Tamam Fatih. Tabi on dört demem, ya dört bin üç yüz yirmi derim ya dört bin üç yüz on derim. Çünkü hani öyle bir puanı vermem, çünkü bir puanla Fatih olamama ihtimaliniz olabiliyor. Ben o yüzden şey yapıyorum. Mesela ben şöyle yapıyorum. Akşam bakıyorum, ha bugün dört bin üç yüz beş Fatih puan. Ben izleyicilere dört bin üç yüz on diyeyim, bir puanla kaçırmasınlar sonra üzülürler diyorum. beş puan fazla söylüyorum mesela. Hani beş puan tam bir maç fazla atıyorsun ama şöyle düşün. Eğer sen o gün o beş puan için oyun oynamazsan, bir yarım saat harcamazsan yarın o yarım saat oluyor yüz puanlık. Hani yarın e-, eziyet gibi oluyor sana, öyle söyleyeyim. O yüzden tekli rank kasmak isterseniz yani buyurun gelin derim ve şöyle de bir şey önerebilirim. Tekli de Fatih olmak çok kolay. Evet, bu videoda çok kolay diyeceğim ama gerçekten kolay. Kendim bizzat kendi hesabımda S on iki, S on beş, S on altı, S on yedi, S on sekiz, S on dokuz, C bir, S bir, C iki, S C üç, C dört, C beş, C altı, C yedi, işte bu sezona kadar full Fatih oldum yani. Say say bitmiyor. Kastığım hesaplarda korsan işte elli altmış kere Fatih oldum. Hani o yüzden kolay olduğu için sana ben burayı öneriyorum. Zor olsa önerir miyim? Önermem. beşine tekli kasmak istersen beşine tekli de sezon ortası maç bulma sıkıntısı oluyor. Yani ne demek oluyor? Örnek veriyorum, kastın kastın Fatih'e iki yüz puanın kaldı, yüz puanın kaldı, maç bulmuyor. Ne yapacaksın, o kadar kastın boşa gidecek. Hani beşine kasacaksan direkt ilk hafta bitireceksin. Ama üçüne takımlı kasarsan sekiz hafta gibi bir süren var. Fakat şöyle söyleyeyim ben sizlere.
Günlük burada şu an ortalama yüz elli puan kasarsanız yirmi günde Fatih. Eskiden şeydi ya, yüz puan kas yirmi günde Fatih'sin de. Şimdi abi artık tekli gitgide popüler oluyor. Bak ben size şöyle söyleyeyim. S on beşten S on dokuza teklide dört bin altı yüz puan yap. Maksimum bak iki ayda dört bin altı yüz yap Fatih'tin. C bir S birden C üç S dokuza kadar bu sayı beş bin iki yüze yükseldi. Şu anda ise beş bin altı yüze yükseldi. Bu sezonda tahminim buralarda biter. beş bin yedi yüz olur mu bilmiyorum. Oruç ayı falan böyle hani oruç tutarken vakit geçirmek için birçok kişi ranka saldırabilir. Yani puanlar artar. Hani şunu düşünmeyin. Ya sadece tekli artar, eşli artmaz. Yok. Oralar buradan da daha çok artıyor. Yani burası şey böyle. Daha iyi. Ve şunu da söyleyeyim. Bana hangisi daha çok puan verir diye söylüyorsanız, as olmak istiyorsan git takımlı kas. Bak hiç eşli tekli girme. Ama ben as değil de Fatih'e kasacağım diyorsan yerin tekli. Bu kadar. Bak Fatih olmak istiyor musun? Tekli. As olmak istiyor musun? Takımlı. Bitti. Bu kadar. Bak. Başka hiçbir şey yok. Bir yer sana az puan verirse Fatih'e de az ister. Çok puan isterse çok puan verir. Yani bunu öyle düşün ve bizim bir taktiğimiz var. Yılan yap Fatih ol. Tekli mesela nasıl rank kasabilirsin? Hemen aklına şu soruyu cevaplayayım. Zaten yayınları videoları izleyenler direkt bilir ama ben sana bir direkt böyle bir hayal kurmalık anlatayım. Maç başı gidiyorsun. Doğma kartı olan yere atlıyorsun. üç dört kill çekiyorsun, tamam mı? Eyvallah bak çektin. İlk beş dakika loot'unu harca. Eğer doğma kartın varsa gidip onunla kill alıp almamak tamamen sana kalmış. Karar senin ama kill alıp ölürsen, doğma kartın giderse ve atladığın yerden adam çıkarsa o zaman benim yapacak hiçbir şeyim yok. Hani o birazcık e, dikkat senin olayına bağlı ama ben kendimden örnek vereyim. Mesela ilk beş dakika abi, geçen sezon aslan alıp kaçırıp yatıyorduk bir yerde de şimdi olmuyor, aslanla olmuyor. Şimdi mesela yaptığım kendi taktiğimi şu şekilde söyleyeyim. İlk beş dakika işte o yere atlıyorum, lootumu yapıyorum falan filan. Hayatta kalıp çıkarsam, doğma kartım olursa böyle markete gidiyorum falan filan, daha güzel oluyor. Bir de bu sezon şöyle bir şey var. Biliyorsunuz ki Spider-Man'e fişeğe malzeme oluşturdan yapabiliyorsunuz. Benim sizlere önerim fişeği yapın, teklide tank çağırın. Bak teklide şöyle bir olay var. Bunu tekli oynayanlar, izleyenler bilir. Tankınız olursa win alma ihtimaliniz daha yüksek oluyor. Nasıl yani? Normalde işte M G üç ile A M R ile win alma ihtimaliniz teklide yüzde yirmi ise tankla yüzde elli. Hani o da niye yüzde elli? Eskiden yüzde seksen doksandı da şimdi millette A M R var. Tanka sıkıyor. O biraz sıkıntılı oluyor. Yoksa normalde yani güzel, sıkıntı yok. Ama sonra A M R'li adam kalmazsa gene sıkıntı yok. Gene win alırsınız. Tankı da şu şekilde alana götürün. Alan dibinden gidin. Eğer alanın ortaya giderseniz o tanktan bir hayır gelmez. Güm patlar yani. Benim sizlere önerim marketten eğer yüz lira biriktirirseniz tank çağırın ya da bu şanslı malzemeyle işte Ee, şöyle söyleyeyim sizlere, ben genellikle şu şekilde yapıyorum. Yani böyle her seferinde vermiyor ama mesela tavayla bombayı birleştiğinde Spider-Man veriyor ve bir de şey var. Fişek içinde mesela ben şu an dört x ile sıfır kırk beşi kullanıyorum. Sola dört x koyuyorum, sağa sıfır kırk beş koyuyorum. Böyle iki üçte bir veriyor. Her seferinde vermiyor ama bazen. Yani bu değişik bir şey. Onu ben de tam çözemedim. Keşke her seferinde verse ama vermeyince vermiyor. O yüzden burada da olay size kalıyor birazcık. Yani kısaca özetle ilk beş dakika kafana göre takıldın değil mi? Doğma kartın olursa o beş dakikadan sonrası sana emanet. Git ister kill çek, ister loot yap, ne yaparsan yap. Ama doğma kartın yoksa sakın ortalıkta gezinme. Niye? Tekli de teaming yapan birkaç oyuncu oluyor. Yani bu ee, nasıl diyeyim? Yani çözümü yok kanka. Biri banlanıyor, diğeri geliyor. Biri banlanıyor, diğeri geliyor falan filan, o şekilde gidiyor. Çok fazla teaming var mı? Yani çok nadir. O kadar çok yok eskisi gibi ama sezon maçları bir tık daha böyle fazla oluyor, onu söyleyeyim. Yani kısaca özetle teklinin ortamı bu şekilde. Benim sana önerim, eğer ki Fatih olmayı hedefliyorsan kesinlikle kasman gereken yer tekli. üç günde şu an as ol, Fatih'sin dördüncü günde dört bin üç yüz küsür puan istiyor. Onun harici ben yavaş yavaş kasacağım dersen de günlük sana yüz elli puan falan kasmanı öneririm ki düşük rankta şu an, yani sadece cumartesi sabahtan akşama kadar oynasan beş yüz puan kasarsın yani, en az o da beş yüz puan. Hani bu birazcık kişisel zevk meselesi. Çok yavaş kasarsanız sonra yetiştiremezseniz bana günlük yüz elli puan kastım demeyin. O zaman o suç sizin oluyor. Çünkü ben size diyorum ki düşük rankta da yani bir zahmet fazla kasın. Mesela örnek veriyorum, düşük rankta günlük üç yüz dört yüz kas, yüksek ranka gelince de günlük yüz kas. Mesela hani onu gene sen dengele ama günlük kasarken yüzün altına düşmemeni tavsiye ederim. Çünkü yani Fatih olayım kasayım diyorsan ki yüz puan almak da kolay yani. Şu altın ligi deneyim iki maç alsan yüz puan veriyor zaten. yüz vermese de seksen verir yani, hani o şekilde kasıp kasmak tamamen senin tercihin ama illa ben Fatih'e kasacağım diyorsan ki büyük ihtimalle bu videoyu Fatih'e kasmak için girdin. Yani benim önerim gel tekli kas. Sana en iyi öneri bu. Yayınları da şu şekilde yapacağım ben. Hafta içi sekiz, hafta sonu beşte yayın olacak. Yani kısaca ve özetle sizin okulunuz olduğunda benim yayınlar sekiz oluyor. Eğer okul yoksa, tatilse beşte oluyor. Bu şekilde ayarlayabilirsiniz kendinize. Eğer bildirim falan gelmezse ben canlı canlı hani rank nasıl kasılıyor bir göreyim senin gözünden derseniz buyurun gelin yani, beklerim. Neyse bu videolukta benden bu kadar da elimden geldiğince sizlere yardımcı olabilmeye çalıştım. Umarım aklınızdaki soruları göstermişsimdir. Yani umarım hoşunuza gitmiştir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.